Arkadaşlar yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. 3 kilo biber var, 3 kilo soğan var, 3 kilo domates var. Burada da 2 demet hemen hemen maydanoz var. Haydi şimdi başlayalım. 3 kilo da kıyma kullanıyoruz arkadaşlar. Annem şimdi biberlerini doğruyor. Böyle büyük büyük robottan geçireceğiz. En pratik bu şekilde oluyor. Biz normalde evde yaptığımızda robottan geçirmiyoruz. Kendimiz doğruyoruz.
Önce de robota vermedim, 60 kişi oldular mı?
Evet. Çok kalabalık olduğu için zor oluyor. En mantıklısı robottan geçirmek.
Fark etmez.
Ömer.
Tamam.
Evet arkadaşlar, robottan geçirme doğrama işlemi bitti. Annem şimdi tuzunu ekliyor. 1,5 yemek kaşığı tuz ekledi. Böyle toz biber ekliyor. Şimdi renk ve lezzet veriyor. Tuz az olmaz mı?
Bakarız sonra.
Hı, tamam.
Biberler acı değildi.
Evet, biberler acı olmadığı için de 4 yemek kaşığı kadar pul biber ekledi. Şimdi salça ekliyor. Maydanozumuzu ekliyor. Ve yoğurma işlemi arkadaşlar.
Yok.
Arkadaşlar yağ da ekliyoruz. Çok eklemedik çünkü kıyma yağlıydı zaten. Şimdi annem iyice böyle yoğuracak arkadaşlar. İyice yoğurmak lazım ki böyle birbirine geçsin iyice tatlar. Bu yemeği ben çok seviyorum. Hatta hepimiz çok seviyoruz değil mi anne?
Evet, hepsi de sevilir.
Aynen. Şöyle soğan robottan geçmemiş. <laughs> Şimdi tepsimize yerleştireceğiz. 2 tepsi yapacak annem. Yoğurma işlemimiz bitti. Arkadaşlar birinci tepsimiz pişti. Annem ikinci tepsiyi de hazırladı. Şimdi ikinci tepsimiz fırına gidecek. Evet, çorbayı yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. Bunun için annem bir tane büyük, bir tane de orta boy soğan kullanıyor. Büyük olan bayağı büyüktü. Arkadaşlar annem yarım paket margarin ekledi. Biraz da sıvı yağ ekledi. Şöyle soğanlarımızı ekleyeceğiz birazdan.
Evet, annem mercimeğini yıkamıştı arkadaşlar. Suda da bekletmişti. Evet anneciğim, tamam, pis olmuş, yıkarız.
Yemek yiyeceğim.
Hayır, hayır oğlum.
Otur.
Evet arkadaşlar, annem mercimeğini yıkamıştı ve biraz suda bekletmişti. Şimdi iyice süzüyor ve tekrar yıkıyor.
Anne.
Efendim oğlum. Efendim oğlum. Bak, bak. Bak Ömer, Ömer Alparslan.
Anneye bak bay bay.
Tamam anneciğim, elini sürme. El sürülmez. Tamam. Soğanımız kızardı. Salçamızı ekliyor şimdi annem. 2 servis kaşığı kadar ekledi. Şimdi güzelce kızaracak. Bu arada burada 1 kilo mercimek artı 1 su bardağı var. Yani 1 su bardağı da ekstradan ekledi annem. Şimdi pul biberini ekliyor. Birazcık da toz pul biber ekliyor. Tuzunu ekliyor. Evet. Şimdi mercimeğimizi ekliyoruz. Açık ağlam arıyor. Yani Kadir Bey'in annesi. Birazdan dönüş yapacağım. <laughs> Evet arkadaşlar, patron kahve istedi. Şimdi onu götürüyorum. Tamam oğlum. Evet, bulgurumuzu ekliyor annem. 2 paket ekleyeceksin değil mi anne yoksa? Evet, yani 2 kilo bulgur ekliyor.
Ben bulguru şehriyesini çok kızartıyorum. Pirinç pilavı öyle.
Evet. Çorbamız da burada kaynıyor. Evet, annem bulguru da kızarttı arkadaşlar. Biraz kavurdu ve bir servis kaşığı kadar tuz ekledi. Şimdi sıcak su ekleyecek.
O tarafa sıçta.
Tamam. Evet.
Arkadaşlar çoban salatası yapacağız yanına ve yapmaya başladık. Burada 7 kilo domates var. Bir 10-11 tane de sivri biber kullanacağız. 1,5 kilo kuru soğan. Salatalık ne kadar var anne?
2,5 kilo.
2,5 kilo salatalık ve bir demet de maydanoz kullanacağız. Annem şimdi soğanlarını doğruyor.
Evet, şimdi domatesleri doğruyor.
Evet arkadaşlar, annem şimdi kapağını açtı pilavın, bir iki karıştırdı. Biraz sonra kapatacağız artık. Evet, blenderdan geçiriyor annem şimdi çorbasını. Niye bugün böyle yaptı?
Geç oldu, yetişmedi. İlk defa blender'a veriyorum.
Evet arkadaşlar, normalde annem lezzeti kaçmıyor da normalde annem şey yapıyor.
Lezzeti kaçıyor.
Düdüklüde yapıyor ve hiç blenderdan geçirmiyor. Sadece bir iki kere çırpıyor. Ama bugün biraz bizden dolayı geç kaldığı için böyle yapmayı tercih etti. Evet arkadaşlar, annem şimdi salatalıkları doğruyor. Babam da domatesi yardım ediyor doğramaya.
Evet, şimdi biberleri doğruyor annem. Arkadaşlar 60 kişiye salata yapmak da gerçekten zor. Biz evde aslında daha küçük küçük yapıyoruz. Ama 60 kişi <laughs> yani bu salatayı yapmak bayağı bir vakit alıyor. Evet, şimdi annem salatanın yağını, limonunu ve nar ekşisini ekleyecek. Ekliyor hatta. <laughs> Bolca nar ekşisi ekledik. Ve limon suyu ekleyecek annem.
Tuzunu kendi eklesin.
Evet, tuzunu herkes kendi tabağında ekliyor. Harika oldu. Arkadaşlar videoları sürekli olarak izleyenler biliyor. Annem bu otelin ütü paketine de yemek yapıyor. Burada 40 kişi, orada da 20 kişi var. Ve böyle sefer taslarına koyuyorlar ve yemeği götürüyorlar. Şimdi annem bütün yemekleri böyle sefer taslarına koyacak. Bu arada arkadaşlar salatalık soyduğum için elimin içi böyle yeşil oldu. Yıkadım çıkmadı. Pek anlayamadım. Sanki boya gibi ama ilk defa böyle bir şey oldu. Evet, bulgur pilavını da ayırıyor. Buhardan size tam çekemiyorum. Şöyle. Evet arkadaşlar, nane de ekledi annem. Arkadaşlar sivri biberler acı olmadığı için annem pul biber ekliyor. Hem pul biber salatı.
Aşağıdakiler acı sevmiyor, onlara atmadık.
Evet.
Onlar acı yemiyor.
Evet arkadaşlar, bu arada pul biber salataya da gerçekten lezzet katıyor. Size şimdi şöyle yemeğimizi göstereyim.
Arkadaşlar zamanımız kaldı. Kendimize o yüzden kahve yapacağız. Anneciğimle kahvemizi içeceğiz şimdi. Annem fincanları versin. Güzel bir kahve keyfi yapalım. Ben sabah değiştim ama kahveye hayır diyemem asla. Evet, kahvemiz oldu. Çok kaynatmıyoruz. Evet arkadaşlar, işlerimizi bitirdik. Şöyle kendimize yorgunluk kahvesi yaptık ve kahvemizi içiyoruz. Kahvemizi içerken de kapanışı yapalım istedim. Umarım beğenerek, keyif alarak izlediğiniz bir video olmuştur. Vallahi 60 kişilik yemek yapmak kolay değil arkadaşlar. İzleyenler yorum yapıp beğenirse çok mutlu oluruz. Bu videoyla kanalıma gelen arkadaşlar kanalıma da abone olursanız çok çok mutlu oluruz. Annemin emeklerinin, benim videolarımın emeklerinin karşılığını almış oluyoruz. Sizler destek olunca. Evet, sözü anneme bırakıyorum.
Evet. Allah'a emanet olun ve yorumlarına abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, sizleri Allah'a emanet ediyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.